Evet, e, <clears throat> yeni tema geldi. Funny Bunnies diye. Şöyle bir üstümüz var öncelikle. Ben bunu pek sevemedim. Ve yedi yüz elli T L bilmiyorum. Hepsi için. Şu bin elli T L. bin yüz elli T L. Bu bilmiyorum. Ee, yedi yüz elli T L. Bu arada V I P olanları V I P diye söylerim. Böyle bir elbisemiz var. Ama böyle tamamen siyah yapsak güzel olabilir. Bu biraz beğendim. Bu V I P. Bu da <clears throat> değişik. Böyle bir şeyimiz var. Bunun mantığını çözemedim. Bunu beğendim. Aksesuarımız. İlk aksesuarımız. <clears throat> İlk buydu yani. Saç. Güzel mi? Bilemiyorum artık, hani bununla mı ko- kombin ediliş şekline bağlı. Bu arada bu da V I P için. Bu diamond. yedi diamond. Hmm. Böyle bir üstümüz var. Güzel. Böyle bir elbisemiz var. Hatta kızın üzerinde. Şöyle küpeciklerimiz var. Şöyle küpelerimiz var. Kolyemiz. Şöyle bir altımız var. Bu alt çok beğendim. Şöyle falan kombinlersek çok güzel olabilirdi. Evet, böyle bir da V I P'ler için olan böyle bir tacımız. beş diamondlık şu şapkamız. yedi diamondlık elbisemiz. Bunu çok beğendim. Çok güzelmiş. Bu da çok güzelmiş. Güzelmiş. Bu da çok güzel vardı. Şöyle bir siyah rengi falan çok güzel. Burada bir ayakkabılarımız daha çok tatlı. Bu da öyle. Şöyle bir altımız. Ve maskemiz. Bu arada bu altımız çok güzel ayakkabılarımız demiştim. Duymamış olabilirsiniz. Şu, şu, şu e, tekrar konuşamadım. Saça bayıldım. Bayıldım. Bunlar zaten daha önceden vardı. Bu da vardı. Bu da vardı. Şunun mantığını bana birisi anlatırsa Bu biraz garip. Böyle şeylerimiz var. Bunlar da biraz değişik olmuş açıkçası. Ve Esther Easter Egg Hug. Evet. İlki böyleydi. Şimdi onları hemen bir kombin yapalım. Bu arada bu kombini almayacağım. Sadece gösteriyorum, siz alabilirsiniz. Belki ben de alırım. Dediğim gibi kullanıyorum şu anda. Bakalım benim dediğim gibi nasıl duracak diye merak ettim. Vazgeçtim. Şöyle bir lacivertli renkte çok tatlı oldu. Ay çok tatlı. Az önceki rengi buldum sanırım. Tamam, böyle yapmıyorum. Böyle lacivertli lacivert kalpleri var. Bunları da burası lacivert. Şu beyaz çikler de şöyle bir kombin olabilir mi? Bu arada yaptığım kombin güzelse ya da kötüyse yorumlara yazın. Hatalarımı düzelteyim. Hatalarım varsa. Melek Dilsat. Gitti çocuğum. Evet, kombinim böyleydi. Ve videoyu bitiriyorum.